Bugün sizlerle beraber Baldi basit oyunumuzun 5. bölümündeyiz arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Arkadaşlar, sesini kısalım arkadaşlar.
That's me.
Neyse arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi oyun yükleniyor. Uzun zamandır kanalıma video atmıyordum. Fark etmişsinizdir.
Oh, hi.
Hemen 12 aboneydim. 13 mi aboneydim.
Welcome to my schoolhouse.
Bir iki kişi abonelikten çıkmış arkadaşlar. Her video yüklememden sıkıldım.
Now it's time for everybody's favorite good one.
Yüklememden sıkılmış. Şöyle şöyle
Problem 2. 8 plus 6.
14
Great job. That's you got it.
8. Arkadaşlar, bu bitirdik arkadaşlar. Şu an ben burada arkadaşlar misafirlikteyim.
You did great.
Arka planda bazı sesler gelebilir arkadaşlar.
Come here and get your prize.
O yüzden biraz sesli konuşacağım.
A shiny quarter.
Özel sesler gelmesin Allah. Bir şeye tıklayalım. Neyse arkadaşlar, ikinci kitabı alıyoruz.
Problem 1. 3. Great job. Good one. Problem 3. Plus times equals.
Bir de arkadaşlar bir tane book vardı, onu yapmaya çalıştım da hangisini yazacağımı unuttum. Neyse arkadaşlar. Bir tane book vardı. Onu yapmaya çalışacaktım ama maalesef yapamadım.
No running in the halls.
Kaçın. Biz değiliz biz.
15 seconds. Detention for you. You should know better.
Senin ben ananı ya. Hayır. Baldi gelme. Baldi gelme. Baldi gelene kadar ben. İnşallah bu sonra. Siz hepiniz eşreften kara geceler üzerime titreyen. Adam yayın yapmaya arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Neyse arkadaşlar, tekrar girelim.
That's me. Oh, hi.
Şimdi 5.
Welcome to my schoolhouse.
bölümdeyiz. Bu 5. bölüm yani 5 tane bölüm çek.
Now it's time for everybody's favorite subject. You're doing
Neyse. Bazı az. Bazı gelmeden şuraya girelim. Çabuk çabuk çabuk, adam geliyor, adam geliyor dayı. İşenme çorbası yapmayı. Beni tavuk kızartmıyor. Onun tamam. Onun.
I wanna play with someone. One, two.
Hayır ya, hayır hayır, ben burada bıktım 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 bıktım, yeter.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Geçireceğim evrim, evrim.
That's Me.
Tamam, sakiniz. Sakiniz.
Oh, Hi.
Sakiniz. Gidelim.
Welcome to my schoolhouse.
Ya piyasaya giriş yaptık. Piyasaya giriş yaptık. Senin tipine tüküreyim. Tipsiz. Tipsiz maymun. Aynı tipsiz maymuna benziyor. Neyse.
Now it's time for everybody's favorite
Görüşürüz arkadaşlar.